Ey Hakk'ın ışığı olan Hüsameddin! Üçüncü deftere de başla. Ey Hakk'ın ışığı olan Hüsameddin! Üçüncü defterini de getir, yazmaya başla ki, bir şeyin üç defa yapılması sünnettir. Hastalığın yüzünden üçüncü defteri geç yazmaya başladığın için özür dilemeyi bırak da Allah'ın sırlar hazinesini aç. Senin gücünü, kuvvetini veren Allah'tır. Yoksa bedeninde duyduğun sıcaklık atan damarlarından değildir. Şu güneş kandilinin de parlaklığı fitilden, pamuktan, yağdan değildir. O göz kamaştırıcı parlaklık Allah'ın ona ihsan ettiği nurdandır. Her zaman şu başımızın üstünde duran gök kubbenin de çok yukarılarda duruşunun direkle, iple ilgisi yoktur. Cebrail aleyhisselamın da akıl almaz kuvveti mutfakta pişen yemekten değildir. Yaratan ve kullarını seven Allah'ın kuvvetindendir. Bunun gibi Hakk'ın abdalı olan has kullarının manevi güçlerini, kuvvetlerini de yemekten, tabaktan değil, Hak'tan bil. Onların bedenlerini nurla yoğurdular da bu yüzden onlar melekleri de geçtiler, ruhtan da ileri gittiler. Madem ki sen de her bakımdan üstün, pek büyük bir varlık olan Allah'ın sıfatları ile sıfatlanmışsın, İbrahim Halil aleyhisselam gibi hastalıkların ateşinden geç ve afiyet bul. Ey su, toprak, ateş ve hava gibi unsurların mizacına kul, köle kesildiği Hüsameddin! O ateş sana da İbrahim peygambere olduğu gibi yakıcılığını kaybeder, esenlik olur. Her mizacın mayası dört unsurdur. Fakat senin mizacın her payenin, her derecenin üstündedir.
Senin mizacın şu geniş, yayılmış alemden birlik vasfını bir araya derlemiş, toplamıştır. Ne yazık ki halkın anlayış sahası pek dardır. Halkın ilahi sırları kavrayacak, içlerine sindirecek halleri yoktur. Onlarda bu mana lokmasını yutacak boğaz da mevcut değildir. Fakat ey Hakk'ın ışığı Hüsameddin, doğru olarak yerli yerinde verdiğin kararla senin helva gibi tatlı olan sözlerin taşa bile boğaz verir, ağız bağışlar. Tur Dağı ilahi tecelliye mazhar olunca sanki boğaz sahibi oldu. Şarap içti ve içtiği mana şarabına dayanamadı da yarıldı, parça parça oldu. Dağın deve gibi oynadığını hiç gördünüz mü? Sen bütün alemi yiyen ve yenilenden ibaret bil. Hakla baki olanların da Hakka yöneldiklerini ve Hakk'ın makbulü olduklarını anla. Herkes herkese bir lokma bir şey verir, bağışta bulunabilir, yemek yedirebilir. Fakat boğaz yani istidat, kabiliyet bağışlamak ancak Allah'ın işidir. Allah ruha da bedene de boğaz bağışlar. Yani istidat verir. Senin de her uzvuna meziyetler, kabiliyetler ihsan eder. Sen kendi kendini kontrol eder de bazı hatalarından, kusurlarından kurtulursan, manen arınır, temiz insan olursan, ey hak yolcusu, işte o zaman o iyiliklere, lütuflara nail olursun. Hakkın sırlarını ehli olmayan kişilere söylemez, artık şekeri sineğin önüne koymazsın. Allah'ın büyüklüğünü, kudretini, yaratma gücünün sırlarını susam çiçeği gibi yüz dili olduğu halde susan, dilsiz gibi duran kişi duyabilir.
Su içsin de yüzlerce ot bitirsin diye Allah'ın lütfu, keremi toprağa görünmez boğazlar ihsan eder. Sonra topraktan yaratılan mahluklara boğaz verir, dudak verir. Onlar da topraktan biten otları arayıp otlarlar. Hayvan toprağın otunu otlayıp semirince insana lokma olur. Ortadan kalkar gider. Hayvan etini yiyerek beslenen insandan da ruh ayrılınca insan toprağın kucağına düşer. Bu defa da toprak insanı yer. Ben zerreler gördüm ki hepsi de ağızlarını açmışlar, lokmalar bekliyorlardı. Eğer onların yediklerini söyleyecek olursam bahis uzar gider. Ağaçların, bitkilerin yaprakları bile onun nimetinden rızıklanmada. Yarattığı her varlığı düşünen, esirgeyen lütfu dadılara da dadılık etmede. Rızıklara bile o rızık vermededir. Çünkü bir rızık olan buğday rızıklanmadan, yani gıdalanmadan nasıl olur da boy atar, yetişir? Bu sözün şerhine son yoktur. Söylemekle bitmez. Ben bir parçasını söyledim. Öbür parçasını da artık sen bil, sen anla. Sen bütün alemi yiyen ve yenilenden ibaret bil. Hakla baki olanların da Hakk'a yöneldiklerini ve Hakk'ın makbulü olduklarını anla. Bu suret alemi, yani üstünde yaşadığımız bu dünya ile bu dünyada bulunan bütün varlıklar dağılıp durmadadır. Mana alemi olan o dünya ile o dünyadakiler ebedi olarak kalacaklar. Bu dünyanın da sonu gelecektir, bu dünyaya aşık olanların da. O alemdekiler ise ölümsüzdür, onlara ayrılık yoktur. Hepsi de bir arada bulunmaktadır. Öyleyse kerem sahibi o kişidir ki ölümsüz kalabilmek için kendisine ab-ı hayat sunar. Kerem sahibi olanlar temiz olarak kalanlardır. Onlar yüzlerce afetten, yüzlerce korkudan kurtulmuşlardır. Kerem sahipleri 1000 kişi bile olsa bir kişiden fazla değildirler. Onlar hayallere dalanlar gibi sayıya düşmezler.
Yenenin de yenilenin de boğazı, gırtlağı var. Galibin de mağlubun da aklı var, kararı var. Allah Hz. Musa'nın adalet asasına öyle bir boğaz bağışladı ki, Mısır sihirbazlarının ortaya attıkları o kadar değneği ve ipi yuttu. Asa o kadar değneği ve ipleri yuttuğu halde semirmedi. Çünkü kendisi de hayvan değildi. Yiyişi de hayvan yiyişi değildi. Allah insandaki yakine, yani tam inanışa da Musa'nın asasına verdiği gibi manevi bir boğaz verdi de o boğaz doğan her hayali yedi, yuttu. Demek ki görünen maddi mahluklar gibi manaların da boğazı var. Manaların boğazlarına rızık veren de Allah'tır. Öyleyse balıktan aya kadar her mahlukun, her varlığın gıdasını sömürüp yemeye yarayan bir boğazı vardır. Canın boğazı bedeni düşünmekten vazgeçince, beden düşüncesinden boşalınca onun rızkı o vakit manevi olur. Yani ruh beden kaydından kurtulunca ruhani gıda alır. Nefsin boğazı vesveseden boşalınca ululuk, manevi üstünlük ve ilahi ilham gönüle misafir olur. Fakat şunu iyi bil ki hak yolunda yürümenin şartı mizacın değişmesidir. Yani insanda bulunan hayvanlık tabiatının insanlık tabiatına çevrilmesidir. Çünkü kötülerin ölümü mizaçlarının kötü oluşundandır. İnsanın mizacı toprak yemeye alışırsa yüzü sararır, rengi kötüleşir, hastalanır, düşkün bir hale gelir. O topraktan biten şeyleri yiyen insanın kötü mizacı değişirse çirkinliği gider, yüzü mum gibi parlar. Bir süt anne, süt emmeye alışmış çocuğun ağzını çeşitli mamalarla hoş bir hale getirir. Eğer çocuğu memeden keser, onu süt emmekten alıkorsa, onu gereği gibi beslemek için bu defa ona yüzlerce bağın, bahçenin yolunu açar. Çünkü anne memesi o zayıf çocuğun gelişmesi için onu beslemiş, fakat o yavrunun binlerce nimetten gıda almasına, binlerce yemekten, ekmekten faydalanmasına perde olmuştur, engel olmuştur. Demek ki bizim yaşayışımız, gerçek hayata kavuşmamız memeden kesilmeye, yani nefsani gıdalardan vazgeçmeye bağlıdır. Ancak bu kesilme ile biz manevi gıdaları bulabileceğiz.
Ey hak yolunun yolcusu! Azar azar sen de kendini nefsani gıdalardan çekmeye çalış. Sözün özü budur. İnsanın ana karnında iken gıdası kandır. Kan damarından gelen gıda ile beslenmektedir. Kan pis bir şey iken o yavruya gıda olmuştur. Çocuk anasından doğup da kan içmekten kesilince bu defa gıdası süt olur. Sütten kesilince de lokma yemeye başlar. İnsan kemale gelince, olgunlaşınca lokmadan, yani nefsani gıdalardan kendini çekince lokman olur. Gizli sevgiliyi açıkça istemeye koyulur. Nasıl ki ana karnındaki çocuk o pis kokulu, iğrenç yerde içtiği kana tamah ederek dünya nimetlerinden habersiz kalırsa, ıstıraplarla, kederlerle, bin türlü sıkıntılarla dolu bu dünya hayatının ötesinde çok geniş, çok hoş, manevi güzelliklerle dolu bir hayatın bulunduğundan insan habersiz yaşamaktadır. Ana karnındaki çocuğa birisi deseydi ki, dışarıda pek düzgün, pek hoş bir dünya var. Enine boyuna geniş, kutlu yeryüzü var. Orada nice nimetler, nice sayısız yiyecek şeyler var. Dağlar, denizler, çöller, bostanlar, bağlar, bahçeler, çayırlıklar, çimenlikler var. Çok yüksek ve ışıklarla dolu aydınlık bir gökyüzü, güneş, ay, yıldızlar ve suha yıldızı vardır. Güneyden, kuzeyden, doğudan, batıdan rüzgarlar esiyor. Bağlar, bahçeler gelinler gibi süslenmiş, sanki düğünler yapılıyor. Dünyanın şaşılacak güzellikleri, acayip halleri dille anlatılamaz ki. Sen ana rahminde, o karanlık yerde sıkıntılar, mihnetler içindesin. Ey çocuk, sen o daracık işkence yerinde çarmıha gerilmiş, kan emmektesin. Hapse düşmüşsün, pislikler, eziyetler içindesin.
Çocuk kendi haline bakar, durumu gereği bir şikayette bulunmaz ve söylenen bu sözleri inkar ederdi. Bu haberlere inanmazdı. Bu söylenen sözler olmayacak şeylerdir. Siz çocuk kandırıyorsunuz, beni aldatıyorsunuz derdi. Çünkü kör bir kimse dahi dünyanın bu kadar güzel, süslü olduğundan habersizdir. O körün yahut ana rahmindeki çocuğun anlayışı, anlatılana benzer bir şey görmediği için inkara sapıyordu. Böyle güzel şeylerin olacağına akıl erdiremiyordu. İşte dünyadaki insanların çoğu da böyledir. İlahi abdalların, yani yaşayan seçkin velilerin sözlerini, onların mana aleminden haberlerini inkar ederler. Hak abdalı onlara, bu dünya pek karanlık, pek dar bir kuyu gibidir. Bu dünyanın ötesinde ise kokusuz, renksiz, hoş bir dünya vardır der. Fakat bu söz onların hiçbirinin kulağına girmez. Çünkü insanların dünya nimetlerine karşı duydukları tamah onlara pek büyük ve kalın perde olmuş da hakkı ve hakikati onlardan gizlemiştir. Tamah, kulağı söz duymaz bir hale kor. Garaz da gözü bağlar, insanı kör eder. Nasıl ki ana karnındaki çocuk o pis kokulu iğrenç yerde içtiği kana tamah eder de, tamağı ona bu dünyaya ait sözleri duyurmaz, onu bu dünyanın sözlerine karşı perde ardında bırakır, bedenindeki kanı yani anasının kanını gönlüne sevdirirse, sen de ey zavallı insan bu dünyanın güzelliğine tamah etmektesin de bu tamah o sonsuz alemin, o mana aleminin güzelliğine perde oluyor. Gururla dopdolu olan bu hayatın zevki seni gerçek hayattan, doğruluk hayatından uzaklaştırmadadır. İyi bil ki dünya malına aşırı düşkünlük, maddeye karşı duyulan tamah seni kör eder. Senden yakini yani tam inancı alır götürür de seni şüphelere düşürür. Tamah yüzünden hak sana batıl görünür. Tamah yüzünden sende yüzlerce körlükler meydana gelir. Hak yolunda yürüyen temiz insanlar gibi sen de tamahdan kaç. Kurtul da ayağını hakikat dergahının eşiğinin başına bas. O kapıdan içeri girebilirsen şu dünya hayatının kötülüklerinden, iğrenç hallerinden kurtulursun, olgunlaşırsın da dünyanın gamından da neşesinden de dışarıya ayak atmış olursun.
O zaman senin gönül gözün, can gözün aydınlanır. Hakkı, hakikati görür, küfür karanlığından kurtulur, din ve iman nuru ile parlar. Sen aklını başına al da velilerin öğütlerini canla başla dinle. Dinle de üzüntünden, korkudan kurtul. Manevi rahata kavuş. Eminliğe eriş.